Yer kabuğu ve kayaçlar. Yer kabuğu, canlıların dünya üzerinde yaşadığı tabakaya denir. Yer kabuğunda dağlar, vadiler ve ovaların bulunduğu karasal bölgelere kara tabakası denir.
Kara tabakası temel olarak kayaçlardan oluşur. Kayaçlar çok sayıda mineralin birikmesiyle oluşur. Marketten aldığımız içme suları ve maden sularının ambalajlarında bazı mineral isimlerinin yazdığını fark etmişizdir. Mineraller suda, toprakta, besinlerde ve daha pek çok yerde bulunur.
Kayaçları birbirinden farklı yapan yapısındaki minerallerdir. Yer kabuğunun yapısında binlerce mineral vardır. Kalsiyum, potasyum, magnezyum, kalsit, sodyum, bor, kuvars.
Minerallerin sertlik, boşluklu yapı, ufalanabilirlik, renk, parlaklık gibi özellikleri kayaçların sınıflandırılmasını sağlamıştır.
Kayaçlar gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı ve rüzgar gibi hava olaylarıyla parçalanır. Kayaçların parçalanması sonucunda toprak oluşur.
Kayaçlarla madenlerin ilişkisi. Maden, yer kabuğunun derinliklerinden çıkan, ekonomik değeri olan, işlenebilen kayaçlara denir. Madenler ekonomik yönden değer taşıyan minerallerdir.
Maden ocaklarından taş ve toprakla karışık olarak çıkarılan madenler öncelikle taş ve topraklardan arındırılarak ham madde durumuna getirilir. Bu ham madde fabrikalarda işlenerek çeşitli araç gereç ve eşyaların üretiminde kullanılır.
Ham maddesi maden olan araç, gereç ve eşyalara örnekler: tencere, tava, kaşık, çatal gibi metal eşyalar, bardak, sürahi gibi cam eşyalar, otomobil ve uçak yapımında kullanılan madenler, İnşaatlardaki demir çubuklar. Madenler teknolojinin birçok alanında kullanılmaktadır. Teknolojinin ilerlemesinin temelinde madenlerin birçok özelliğinin zamanla keşfedilerek üretime kazandırılması yer almaktadır.
Türkiye'deki madenlere örnekler. Bor, yüzyılın en önemli madenidir. Jet, uzay mekiği gibi madenlerin yakıtıdır. Diş fırçasından boyaya, elektronikten yakıta 7000 ayrı kullanım alanı vardır. Dünya rezervinin %80'i Türkiye'dedir. Türkiye üretim bakımından dünyada 3. sıradadır.
Bakır, kullanım alanı geniştir. Elektrik ve elektronik sanayinin ham maddesidir. Türkiye bakır yatakları bakımından dünyada 7. sıradadır.
Demir, ağır sanayinin ham maddesidir. Makine, alet, bina, köprü, demiryolu, tünel yapımı gibi birçok alanda kullanılır. Türkiye'deki rezervin %70'i Sivas'ta bulunur.
Mermer, yapı malzemesi olarak kullanılmaktadır. İnşaat sektöründe kullanılır.
Altın. Türkiye'de 2001 yılından bu yana altın üretiliyor. Süs eşyası olarak kullanımının yanında başka alanlarda da kullanılmaktadır. Elektrik, elektronik, sanayi, uzay ve havacılık, inşaat sektörü ve benzeri.
Taş kömürü, enerji kaynağı ve yakıt olarak kullanılır. Demir, çelik ve kimya endüstrisinde kullanılır. Taş kömürü yataklarının çoğu Karadeniz bölgesindedir.
Linyit. Henüz tam kömürleşmemiş, enerji kaynağı olarak kullanılan bir madendir. Yüzeye yakın olduğu için işletilmesi kolay ve ekonomiktir. Çıkarılan linyitler aynı yerde bulunan termik santralde yakılarak elektrik elde edilir.
Gümüş, elektronik alanında kullanılır. Takı sektöründe kullanılır. Dünyada gümüş madeninin en çok bulunduğu ülke ABD'dir.
Fosil oluşumu. Fosil. Canlıların uzun zaman, milyonlarca yıl öncesinden günümüze kadar gelen kalıntı, kemik, iskelet, diş, kabuk, yaprak, gövde kalıpları ya da izlerinde denir. Fosilleşme. Canlıların öldükten sonra vücutlarındaki yumuşak kısımların çürümesi, kalan sert kısımların toprak ve taşlarla yani tortularla örtülmesi olayıdır.
Paleontoloj, fosilleri inceleyen bilim dalıdır. Paleontolog, fosillerle ilgili çalışma yapan bilim adamlarına denir.
Fosillerin yararları. Bulunduğu bölgenin geçmişteki coğrafi durumunun ve iklim şartlarının nasıl olduğunun anlaşılmasını sağlar. Nesilleri tükenmiş veya eski zamanlarda yaşamış canlıların, dinozor, mamut, tanınmasını sağlar.
Yer kabuğunda oluşan değişimler hakkında bilgi verir. Canlıların geçirdiği gelişim dönemleri hakkında bilgi edinilmesini sağlar. Tortul kayaçların hangi zamana ait olduğunu, yani yaşamlarının anlaşılmasını sağlar. Kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtların oluşumunu sağlar.